Ya Bambi'ye bir şey olduysa?
Bilmiyorum abi, sormadım ki. Cikcik çok sinirliydi. Bizi yuvanın önünde indirip gitti. Geldiler.
Bambi? Bambi! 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 Bambi'nin nesi var?
Sakin.
Ne oldu Bambi'ye? Bambi!
Tamam sakin.
Bambi!
Korkacak bir şey yok kızlar.
Bambi!
Bambi Şermin Hanımlar da fenalaşmış biraz.
Bambi?
Bambi! Yürü!
Geç hadi geçin geçin.
Dodo geç içeri. İçeri geç. Gel Dodo gel. Bambi? Ne oldu? Niye fenalaştı Bambi? Ne yaptılar ona söylesenize.
Dodo gibi mi olmuş? Kötü mü davranmışlar ona?
Hayır onlar hiçbir şey yapmamışlar merak etmeyin. Bambi biraz fazla heyecanlanmış ama şimdi iyi. Biraz uyusun kendine gelecek.
Siz başında bekleyin.
Mahir Bey. Mahir Bey bir sakin olur musunuz lütfen?
Olamam Ayşegül Hanım. Artık olamam. Ya kimi gönderdiysem ayılıp bayılıp geri geldi. Ya biz seçiyoruz aileleri olmuyor. Onlar seçiyor yine olmuyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence sizin seçtiğiniz ailelerin hepsi manyak. Yani çocuklara işkence ediyorlar bayıltana kadar.
Şermin Hanım'la Murat Bey gayet düzgün insanlar. Ailelerin hepsini titizlikle seçtim ben. İşimi düzgün yapmamakla itham edemezsiniz beni.
Yani bunların hepsi şımarıklık öyle mi yani?
Ya yapmayın Allah aşkına Mahir Bey. Kimse şımarıklıktan bayılmaz. Psikoloji bilimine karşı kör olduğunuzu biliyorum ama bu kadar...
Ben size bir şey söyleyeyim mi Ayşegül Hanım? Bütün bunların hepsini siz yaptınız. Bu çocukları bu hale getiren sizsiniz. Ben size söyledim. Bu çocuklara yüz vermeye gelmez dedim. Bak canı bir şey istemeyen ayılıp bayılmaya başladı bile.
Ne yapıyorsun? Rahat bırak onu. Ah. Zülfü yüzünden yaptın değil mi? Vazgeçmedin ondan. Aileye gitmemek için numara yapıyorsun. Şımarıklık yapıyorsun.
Hayır.
Doğruyu söyle.
Mavi. Benim annemle babam nerede?
Nereden çıktı şimdi bu?
Benim annemle babam vardı. Onlar beni çok seviyordu. Ben onları unuttum.
Ben çok kötü bir çocuğum. Annemle babam nerede benim?
Sen onları unutman gerektiği için unuttun. Yine unut.
Ama ben unutmak istemiyorum. Hatırlamak istiyorum. Nerede annemle babam benim? Nereye gittiler?
Bilmiyorum neredeler. Boş ver onları Bambi. Nereye gittilerse gittiler. Sen kendine yeni aileni buldun artık.
Bulmadım. Annemle babam bir yere gittiler. <laughs> Geri gelecekler. Bir yere gittiler. Gittiler.
Anne, gitme.
Çiçeğim.
Canım kızım benim.
Baba, gitme.
Çalışmaya gidiyoruz İstanbul'a anneciğim. Geri geleceğiz.
Para kazanmamız lazım, tamam mı kızım? Çalışınca çok paramız olacak. Kendi evimizi alacağız. O zaman bir daha gitmeyeceğiz. Hep burada kalacağız.
Hem sana elbiseler alacağız, oyuncaklar alacağız. İstediğin her şeyi alacağız.
Bir daha hiç gitmeyecek misiniz?
Gitmeyeceğiz bir tanem. Hadi sil şu güzel gözlerini. Mis kokulu bebeğim benim. Annesinin çiçeği. Güzel kızım benim. Bir tanem. Görüşürüz çiçeğim.
Bambi.
Annemle babam para kazanmaya gittiler. Bize ev alacaklar. Ama ben onları unuttum Mavi. Çalışmaya gitmişlerdi ama ben onları unuttum.
Sen onları unuttuğun için mutlusun Bambi. Eğer onları unutmazsan mutsuz olursun. Yalnız kalırsın. Mutsuz mu olmak istiyorsun? Yalnız mı kalmak istiyorsun Bambi?
Sen de hepimiz gibi eski aileni unutacaksın.
Yeter. Sus artık ya. Görmüyor musun Bambi üzülüyor. Birilerini üzmek senin niye hoşuna gidiyor? Niye bu kadar kötüsün ki? Herkes sana hayran diye kendini bir şey sanıyorsun. Mavi çok akıllı, Mavi çok güçlü, Mavi her şeyi bilir. Ya biz eski halimizi unutmak istemiyorsak? Kendi halimizi düşünmeye hakkımız yok mu bizim? Senden izin almak zorunda değiliz, tamam mı? Bize bağırıp çağırmandan, bize ne yapacağımızı söylemenden bıktım.
Özür dilerim Mozi. Sen bana aileni verdin ama ben o aileye gidemem. Kendi ailemi bekleyeceğim.
Bambi, hayır bak lütfen. Yapma ne olur.
Gidin. Hepiniz gidin. Sen de git. Gidin hepiniz gidin. Sen de dur. Hepiniz gidin. Git. Gidin.
Bambi dur. Of.
Özür dilerim anne. Bir daha sizi hiç hiç unutmayacağım.
Bambi aç lütfen.
Yemin ederim lütfen geri gelin. Ben bir aç kapıyı.
Al işte. Hepsi senin yüzünden.
Mozi, Mavi'ye neden öyle kötü şeyler söyledin?
Yalan mı söyledim? Sen de anneni unutmaya zorlamadı mı?